Vallahi Dallas tribünü. Ya değilim. Ver bir çabana. Oğlum Onun kalan bu. Tut şunu şöyle. Ya Oğlum bu şey bir şey. O orospu çocuk ne var yaptı? Lan ayet lan şey o olduğu ne belli. Yokum. Ben de dön 4 yıldır ne şampiyon oluyoruz. Belli oldu Beyler Bu sene şampiyonuz. Bu sene şampiyonuz. harbi büyüdür ama. Bu sene şampiyon. Şampiyon diye Ver bana, bana sen şampiyon olmuyorsun. De kosmaçlıklım ne oğlum. Şaka mı? Hayır bak şimdi tutor ben şimdi yemeğe gideceğiz. Sabit söyle. Hangi ara? Bir iç arası, iç arası. İçleşme. Çek oğlum, çek şunu. Şey kom, daha çek, kom, daha Dur aslan. bozma. Bakma Bakma Lan yakılması lazım zaten? Kameramız kapanıyor. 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 Kameramız